Delikanlı geçmiş olsun mu diyeyim, mutluluklar mı dileyeyim?
Devlet bile karar veremiyorsa durumum hakikaten kritik demek ki.
Sıkma canını, boş ver. Enver sana kız vermezdi zaten.
Ona soran kim? Memleket meselesi olmasa ben söke söke alırdım. Buraya benim aşk hayatımı konuşmaya gelmediniz herhalde.
Bunun için geldim.
Kim bu?
Adı Emin. Kara para işleri yapan bir borsacı. Harbi'nin kasası.
Daha harbiye varisi olmadım ben.
Mirasın garantimiz altında, merak etme. Emin bizim için çalışıyor.
Ne yapmamı istiyorsunuz benden?
Yeni bir düzen kuruluyor. Burada en kritik nokta parayı yönetecek adam. Kasa her şeyi bilir, herkesin sırrına vakıf olur. Sadece sizin değil, örgütlerin parası da ondan geçer.
Emin Bey'i ailenin kasası yapmamı istiyorsunuz ama Kirve bu kadar kritik bir alanı kontrol dışında bırakmaz.
Onu ikna etmek için bir yol bulacaksın baba yiğit. Bu kaçırılmayacak kadar büyük bir fırsat.
Elimden geleni yaparım. Binbaşı nasıl? Durumunda gelişme var mı?
Doktorlar uyutuyorlar. Henüz teşhis koyamadılar. Ama merak etme sen. Gelişme olursa haberdar ederim seni. Bizden bir isteğin var mı?
Aslında var. Madem bana evlilik görünüyor, şahidim olmanızı istiyorum.
Devlet şahit olmaz baba yiğit. Tasdik eder.
Baktım sen beni ziyarete gelmiyorsun. Ben kalktım geldim.
Hoş geldin abim.
Eyvallah. Sen şimdi bekarsın. Daha şimdiden ofiste yatmaya başladıysan... müstakbel gelinimin işi çok zor.
Benim de sana bir kravat almam lazım.
Niye? Beni de mi vereceksin?
Nikah şahidim yapacağım.
Oluruz Ömer'im. Bu ara herkes beni bir şey yapıyor. Tatar'la Gevaşlı'ya da hakem yapmışlar.
İyi olmuş. Benim başıma bunları açtın. Biraz da sen uğraş.